Merhaba arkadaşlar herkese. Şimdi odaya bütün Aliyaz'ın oyuncaklarını sakladık. Aliyaz arayacak bulabilecek mi acaba? Nerede var acaba? Aa nasıl buldun ya çiçeğin içindekini? Bir. Başka. Onun mı buldun babacığım televizyonun üstündekini ya? Burada da bir tane araba var. Başka nerede var acaba? Ya nereden biliyorsun sen ya? Orada ne varmış? Robot şimşek McQueen var. Başka başka başka. Ya ondan mı buldun sen ya? Bir tane de oradan çıktı. Başka başka başka. Aa yokmuş orada bulamadın. Ya yine mi buldun? Ondan mı buldun babacığım? O bir tane daha otobüs buldu. Tamam bunlar sepetine koyuyorsun babacığım. Başka nerede var acaba? Başka nerede var? Bulabilecek misin acaba? Orada. Nerede? Ya o yastığın arkasından da mı buldun babacığım? İşte. Onu da alıyorsun. Bulamadın. Başka nerede var acaba? <laughs> Onu da buldu. Yaz bunu da buldu arkadaşlar. Başka yine var ki sakladım ben. Bakalım bulabilecek misin? Al bakalım. Nereye saklamış olabilirim sence? Bul bakalım. Nerede? Aa! <laughs> nasıl gördün sen ya? <laughs> yine. Tamam, bunu Başka da alıyoruz. Bir tane de traktör vermiş burada. Başka da. Başka yine var ki. Bakalım bulabilecek mi misin? Nerede acaba? Bulursan sana sürpriz yapacağım. Başka nereye saklamış olabilirim sence? orada da yokmuş. <laughs> Onda mı buldun? Astronot da oradaymış uzaylı. Başka nerede o ya? Onun içinde yokmuş ki. Başka bulabilir misin acaba? Nerede olabilir? Bakalım, bakalım, bakalım. Orada da mı var babacığım? Onu nasıl buldun ya? Hepsinde buldun sen ya. Başka kaldı mı acaba? Bir tane daha kaldı. Nerede acaba? Burada arkadaşlar ama Yağız görmedi. Ee, yaklaşamadın, yaklaşamadın, yaklaşamadın. Yaklaşıyorsun. Ben söyleyemem. Sen bulacaksın. Bana, Bilemedin. Kafanı kaldır bakayım. bir Şöyle sağına soluna bak. Nerede olabilir? Sana ipucu vereyim mi babacığım? Hı? Yıldız. Nerede yıldız var? Bizim evin neresinde yıldız var? A bilemedin. <laughs> Onu da yaz. Yine. Tamam. Bunu da buradan alıyoruz. Yine var mı? Şu an bilmiyorum. Başka var mı? Yok. Var. Arkadaşlar kanalımıza abone olun. Yine, görüşürüz. Yine. Tamam yine oynayalım babacığım. Aha. Oynayalım hadi Benim bakalım. Yine gitmek yok. Tamam.